Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyor. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki yolculuğumuz da Erzurum'dan efendim. Beylerin dikkatine diyoruz. Aslında modifiye ilgilileri olanların dikkatine diyoruz. Ekrem Bey bu konuda uzmanlaşmış bir isim ve ondan bilgileri alacağız. Neler yapılıyor, ne gibi faaliyetler gösteriliyor bu işletmede hepsini öğreneceğiz. Kimdir Ekrem Bey? Sizleri biraz tanıyalım.
Ben Rize doğumluyum. Aslında Karadeniz yöresinde bu işe daha çok bir ilgi var. Orada doğup büyüyüp buralara gelmek bizi biraz daha bu işte ileri seviyeye taşıdı. Hani çocukluktan beri araçlara bir ilgimiz vardı. Yani okulda defterlerime bile araba resmi çizdiğim çok olmuştur. Burada cam filmi yapıyoruz, araç kaplama yapıyoruz, pastacıyla seramik, şeffaf kaplama. Zaten folyolarımız kast folyo, yani hava kanallı folyolar. Onun dışında da modifiye adına body kit grubu, işte direksiyon, onun dışında stop görselleri, far görselleri, xenon aydınlatmalar, ses sistemi, görüntü sistemleri, birçok sektöre yani atıldık çok şükür. Yani istek fazlasıyla olsa da burada iklim şartları biraz daha zorluyor. Yani tabii ki biz de çok istiyoruz her zaman öyle yapalım, binelim, uğraşalım ama malum <laughs> 9 ay kışımız olduğu için böyle çok aşırı derecede ileriye gidemiyoruz. Ama yani 3 ayda olsa bir sevgimizi belirtmeye çalışıyoruz. Onun dışında da dediğim gibi yani daha çok koruma adına çalışıyoruz. Bu sefer zor şartlarda araçları daha çok korumaya yöneliyoruz. Şeffaf kaplamalarla mesela seramik kaplama, işte şeffaf kaplama dediğimiz bu asfalt, işte kar, buz şeylerinden falan korumak adına daha iyi oluyor. Yani mesela aşırı bir modifiye isteği olan insanlarımız her yörede var. Burada da mesela abartılı isteklerde biz trafik kurallarına uygun bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Böyle abartı istekler oluyor. Onlara da mesela yakışan olabileceklerini sunuyoruz. Ha kabul etmiyorsa ciddi anlamda bunu yapmamaya çalışıyoruz. Daha doğrusu yapmıyoruz diyebiliriz yani. Kaplama çeşitlerinde mesela bu parıltılı gösterişliler şu an çok moda. Mesela insanlar buna bayağı yöneldi. Ama bizim burada iklim şartları yine ön planda olduğu için kimse tercih etmek istemiyor. Hem pahalı olduğu için hem de çabuk deforme olabiliyor. O yüzden dolayı biz daha çok dediğim gibi şeffaf kaplamalarla işimizi yürütüyoruz. Yani aktarmak istediğimiz kesinlikle bu iş kaliteli yapılmalı diye düşünüyorum. Sonuçta yüksek meblağlar verilerek, alın teri silinerek alınan ürünlere, yani araçlara daha doğrusu İlgi göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani insanlar parayı kolay kazanmıyor. Yaptığımız işte sıkıntılı bir iş. Yani arabaya zarar verebiliriz. Yani güzellik yapmak isterken sorun olabilir. Kaş yaparken göz çıkarma diyebiliriz daha doğrusu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Modifiyeyi sevenler için buradayız. Yani insanlara bir şeyler katmak için buradayız.